Savunma Sanatları Akademisi'nden herkese merhaba. Teknik videosu çekmeyeli uzun bir zaman olmuştu. Şimdi size bir insanın böyle ağzını burnunu kırmak gerekmeksizin etkisiz hale getirmek maksatlı böyle teknik kombinasyon göstereceğim. Öncelikle bilmemiz gereken şöyle bir şey var. Bu özellikle bizim humerus dediğimiz şurada bir tane kemik var. Bu kemik şurada kol bu yöne baskı yapıldığında zaten görüyorsunuz. İnsan şu noktadan sonra bu kemik gitmesini engelleyecektir. Birincisi bu kemikle alakalı. Buradaki gerilimi görün. İkinci noktada bu humerus kemiği dediğimiz kemiğin buradaki omuz grubuna bağlayan rotator cuff denen kaslar var. Bu kaslar da aynı zamanda şu gördüğümüz zorlamada herhangi bir şekilde yırtılma sebebiyle buradaki bağlantının kopmasına sebep olabilir. Yine buradan humerus'e biz elimizi koyduğumuzda bu yöne doğru yaptığımız baskıda dirsek şu açıdan daha fazla gitmeyecektir. Şimdi yerde bunları baskı yaparken nasıl daha çalıştığını, nasıl bu eklemleri kullanarak bizim kırma yaptığımızı göreceğiz. Bir insanın kaşına gözüne bu şekilde vurmak ya da işte ne bileyim suratı ezmek, dirsekle vurmak mümkündür. Yani suratı darmaduman dağılır ve siz bunu iyice etkisiz hale getirirsiniz. Zaten pozisyona düştüğünde kişinin zorlanacağı bir durum. Fakat bununla ilgili biz daha çok daha az kanlı ya da en azından çözümü daha net yapabileceğimiz, bir tarafı kırıp çıkartarak etkisiz hale getireceğimiz bir şey yapacağız. Şimdi bu bileğin özellikle bu hareketin adı çapraz bilek kapanı. Burada siz kolu izole basmaya çalışırsanız şöyle bir görünüm olacak. Bakın bir hata olur bu. Eğer bu şekilde kavrama şeklinde tutarsanız bir hata olur. Çapraz bilek kapanı dememizin sebebi çapraza gitmemiz ve beş parmağını da bu şekilde tutması. Kolun 90 derece olması çok önemli. Ve bunu uzaktan yapmaya çalışırsanız yine zor. Başla birlikte, özellikle kol burada, başla birlikte gitmek çok daha rahatlatacaktır hareketi. İkinci elimiz yerden, yani yere bu şekilde avucumuzun içi sürtecek şekilde değil de alttan girer. Ve bu yüzden böyle girmesi daha uygundur. Burada şöyle bir dönüş olması gerekiyor. Alttan girip bu şekilde yine bizim güreşte kepçe mantığındaki gibi 5 parmak tutuşu yapması gerekiyor. Burada son bir nokta, beni arkadan baskılayıp atamaması için gördüğünüz gibi bacağımın bağlantısını koparabiliyor. O yüzden ben şu ayağımı burada kilitleyerek vücudumun atmasını engelleyecek şekilde tamamen zımbalıyorum kişiyi. Ve burada anlattığım humerus kemiğinin ya kırılma noktası olacak ya da rotator cuff'ta bir kırılma olacak. Şu şekilde bir baskı uyguluyorum ki bu parmak çok muhtemelen bu tarafa gitmez. Hemen burada bir savunma bu şekilde geldiğinde veya kol kendisini tutup çekmeye çalıştığında bu kolun bana bu tarafa gelmesi benim hareketi yapmamı zorlaştıracağı için özellikle yüzüme bastığımda görüyorsunuz kolu izole bir şekilde yakalayabiliyorum. Hemen çift kolla yakalayıp buraya tık Kolun özellikle baş parmağını yukarıya getirecek pozisyonda tutuyorum. Öbürünü de buradan çok küçük bir baskı yaptığımda daha önce gösterdiğim dirsek noktasında bir kırılma gerçekleşiyor. Buradan bu kolu izole bastığımda 90 derecede kilitleyip önce dış sonra içeri alıp basabilirim. Burada bir pes noktası olur. Çapraz bilek kapanı veya bunu basmaya çalışırken savunmaya gelen kolu yakalayıp hemen düştüğümde yine bu baş parmağı yukarı baktırırım. Ve dirsek tamamen yukarı bakar. Baş parmak yan, dirsek yukarı. Kapanlar konsepti genel olarak kırma veya boğmayla sonuçlanır. Kilitlerin aksine buralardan çıkmak çok daha zordur. Özellikle daha üst düzey teknik gerektirir. Bugünkü kapan videosunda özellikle bilek ve dirsek noktasından yapabileceğimiz ve daha çok omuz ve humerus noktasında kırılma oluşturabilecek tekniklerdi. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.